Evet, değerli takipçilerimiz, 25 Ocak 2024 Hatay ili İskenderun ilçesi Bitişik Köyü Teyecik Gölü mevkiindeyiz. Burada yaklaşık 10 yıl kadar önce ekilen zeytinlerimizi kontrole geldik. Bakmadan ürün istediğimiz zeytinler bunlar. Budama yok, gübreleme yok, ilaçlama yok. Hiçbir şey yok ama biz hasat zamanı bu ürünlerden hasat bekliyoruz. Maalesef durum bu, ne kadar işler acısı. Bu zeytinlerin bu şekilde mi olması lazım şimdi? Çok kötü. Çok kötü, çok. Bu bir bölümdü. Şimdi burada videomuzu sonlandırıyoruz. İkinci bir bölümdeki zeytinlerimizi tekrar görüntüleyeceğiz inşallah.